Herkese selamlar. 2025 yılında Need for Speed Underground 2 oynanır mı sorusunun cevabını bu videoda hep beraber öğreneceğiz. Gerçi kanalı takip edenler zaten sorunun cevabını biliyorlar. Ki zaten hemen hemen kanal aktif olduğundan bu yana her sene çektik. Hem 2023'te hem 2024'te hem de bu senede 2025 yılında Underground 2 oynanır mı sorusunun cevabını hep birlikte arayacağız. Bu sene şöyle bir şey var. Underground 2 Net isimli modu kurdum zaten önceki videolardan biliyorsunuz. Ama çok çok oyunu değiştiren bir mod değil. Yani buna da değineceğim zaten videoda, hep beraber göreceğiz. Oyun bence 2025 yılında gayet güzel oynanabilir. Hem de özellikle düşük sistemli bir bilgisayarınız, laptopunuz falan varsa çok rahat bir şekilde oynanır. Menüsü falan bence gayet güzel zaten gördüğünüz gibi. Şu anki oyunlardan çok daha güzel diyebilirim. Çünkü şimdiki oyunlar bayağı karışık. Mesela modifiye ekranına geldiniz. Normalde yeni NFS oyunlarında arabayı kariyerde satın alıyorsunuz. Para biriktirmek zorunda kalıyorsunuz ama bunda öyle bir şey yok. Parasız bir şekilde arabayı modifiye edebiliyorsunuz. Onun dışında mesela Toyota Supra'yı şöyle bir yapıştıralım. Çok fazla modifiye seçeneği var. Hem ön tamponda gördüğünüz gibi bayağı seçenek var. İşte arka tamponda seçenek var. Yan tamponda, yan tampon olmaz, marşpiyel olur. Marşpiyelde bayağı seçenek var. Buradaki rüzgarlıklar falan bazıları mod, onu söyleyeyim ama çok güzel rüzgarlıklar var. Kaput seçenekleri var. Onun dışında bu Trunk Underground 2 Net moduyla geldi. Onu dahil etmeyeceğim. Roof scoop'lar, işte farlar, çeşitli stop lambaları, dikiz aynası bile gördüğünüz gibi bayağı çeşitli oyunda. Ondan sonra işte egzozlar, jantlar, bir sürü jant var ama bunların çoğu şu anda mod. İşte ne bileyim mesela NK'nin jantları var. Karbon fiber parçalar, body kitler var. Şöyle göstereyim. Peki bu oyunda hiç olumsuz yan yok mu modifiye ile ilgili? Var tabii ki de, parçaların çoğu lisanssız atmasyon, tamamen EA yapımcılarının kendi salladığı modifiyeler var. Onu söyleyeyim. Performans anlamında gayet güzel seçeneklerimiz var. Burada hangisi hangisi değil diye bakabiliyorsunuz. Mesela performans egzozu falan varmış. İşte neler varsa isterseniz siz de buradan seçip koyabiliyorsunuz bu arada, onu da söyleyeyim. NOS falan her bir şey var. Renkler var. Genelde bu gloss, metalik ve onun dışında custom olarak herhalde sizde olması lazım. High heat falan modla birlikte geliyor ama oldukça renk seçeneği de var. Ama şunu söyleyeyim, oyunun renk paleti bence çok güzel değil. Most Wanted'ın renk paleti bence bir tık daha güzel. Ve burada hani parçaları detaylı bir şekilde renklendirebiliyorsunuz. Onun dışında camlara falan yazı yazabiliyorsunuz. Her tarafa arabanın işte kapılarına, cartına, curtuna yazıları yazabiliyorsunuz.
Yetmiyor. İşte neonları falan ekleyebiliyorsunuz zaten ama yeni oyunlardan farklı olarak mesela bagaja subwoofer'lar falan bir şeyler ekleyebiliyorsunuz. Göstergenizi kendinize göre dizayn edebiliyorsunuz. Onu da size hemen bilmeyenler varsa göstereyim yine. Kendinize göre bunu da dizayn edebiliyorsunuz. Yeni NFS oyunlarında ya da Forza'da falan diğer yarış oyunlarında bu seçenekler maalesef günümüzde mevcut değil. Hemen şöyle çıkalım. Bir yarışa girelim. Yarıştan da bir bakalım. 2025 yılında oynanır mı, oynanmaz mı? Ne gibi sıkıntılar var yok, onları size söylemeye çalışacağım. Nissan Skyline'ı hemen yapıştırdım. Bunu zaten önceden modifiye etmiştik. Araba sesleri vesaire modlu olabilir. Onu da söyleyeyim, moddan kaynaklı ama oyunun çıktığı yıla göre modifiye seçenekleri, ses şeyleri falan gayet güzel. Şöyle bir aralardan geçeyim. Bence şimdiki NFS oyunlarından işte buna 2015'te dahil, Payback'te dahil, Heat, Unbound'dan çok daha güzel bir oynanışı var oyunun. Hop, aradan kaynadım. Bir yandan yarış yaparken oyunu da size eksikleriyle, güzellikleriyle anlatmaya çalışacağım. Dediğim gibi bence şimdiki NFS oyunlarından çok çok daha güzel mekanikleri var. Tabi grafikler günümüzde eski kalıyor ama bence şehir tasarımı çok güzel. Yani Need for Speed bence tabi bu oyuna bir remaster falan yaparsa, kontroller aynı kalacak şekilde bir remaster yaparsa gayet güzel olabilir. Ama remake tarzı bir şey yapıp da kontrolleri Unbound gibi falan yaparlarsa çok da kötü olabilir yani, onu da söyleyeyim. O yüzden çok bir umudum yok benim bu anlamda ki EA'de zaten böyle bir şey duyurmadı daha önceden. Şöyle el frenini çektim, yapıştırdım. Arabanın sesi şu anda stok ses. Bu modda gelen bir özellik. Ve oyunun da şöyle güzel modları var. Underground 2 Net gibi işte ne bileyim, onun dışında daha öncesinden ben Tofaş modu çektim mesela. Porsche modu çektim. Onları izleyebilirsiniz. BMW modları vesaire çektim. Bol bol mod seçenekleri mevcut. O şekilde de oynayabilirsiniz. Yani bir anlamda hani Assetto Corsa gibi böyle bol bol mod atabiliyorsunuz oyuna. Yeni NFS oyunlarında bu durumda çok çok mevcut değil. Bir işte unit modları falan var. Onlar güzel. Onun dışında çok böyle oyunu değiştiren seçenekler yok. Şimdi oyunun bir güzel kısmı da işte circuit yarışı var, sprint yarışı var, drag yarışı var, drift yarışı var, street X yarışı var. Bu kapalı otoparklarda bol virajlardan oluşan yarış biliyorsunuz zaten. URL dediğimiz pist yarışları var ve isterseniz free run yapıp şöyle, hatta biz de bir free run'a geçelim. Free run yapıp şehirde özgürce dolaşma da var. Bir olumsuz yanını söyleyeceğim oyunun. Bir olumsuz yanı bence online'ının şu anda aktif olarak oynanmaması ve ekstradan modlara sahip olabilmeniz, yani sahip olabilmeniz değil, mod indirmeniz gerekiyor. Game Ranger falan indirmeniz gerekiyor.
Onun dışında söyleyebileceğim bir diğer şey de şu. Oyun hiçbir yerde satılmıyor. En azından mesela şu oyunu bu haliyle bile Steam'e vesaire getirseler ya da EA'in orijinal app'ine getirseler gayet de satar. Çünkü çoğu kişi hala düşük sistem gereksinimli bilgisayarları kullanıyor. Düşük sistemli bilgisayarları kullanıyor ve birçoğunuz da hatta bana soruyorsunuz bu oyunu nasıl indirebilirim diye. Ben size şöyle söyleyeyim. Bende orijinal CD'leri var oyunun. Daha öncesinde Discord grubuna atmıştım hatta. Ben öyle oynuyorum. Bazı oyunların işte korsan da olsa mesela CD'leri hala duruyor bende. Ve genel olarak bence 2025 yılında oyun çok rahat bir şekilde oynanır dediğim gibi. Hani bir yarış oyunundan ne bekliyorsunuz? O da tabii kişiden kişiye göre değişir. Sonuçta bu bir simülasyon oyunu değil. Ya da Need for Speed Unbound gibi iyi grafiklere sahip bir oyun da değil. Ya da Need for Speed Heat gibi iyi motor seslerine de sahip değil ama bence her şeyi bir araya getirdiğinizde gelmiş geçmiş en iyi NFS oyunu olabilir. Siz de dediğim gibi yorumlarınızı yazarsınız. Sizce oynanır mı? Yoksa günümüz için çok mu eski kalıyor? Çok mu çağ dışı kalıyor? Yorumlarınızı yorumlarda belirtebilirsiniz. Yavaştan videonun sonuna gelmeden önce benim cevabım kesinlikle 2025 yılında oynanır. Hatta hünharca oynanır ve biz de kanalda oynamaya devam edeceğiz. Modifiye serilerimize vesaire devam edeceğiz. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.